Trump saldırısı bayağı ilgi çekmiş abi, ha. Haberlerde her yerde dolu. Çin'de bile dolu burada.
Evet, büyük bir olay.
Evet. Ben burada bayağı Çin'de TikTok'ta, WeChat'te vesaire görüyorum. E, BBC falan da doldu her yer. Adamın ağzının kulağından daha ağzına kadar kan gelmiş zaten. Ama küçük bir yara muhtemelen. Hastaneden de çıkmış. Sanırsam az önce öyle bir haber gördüm. Çok yakından takip ediyorlar.
Evet, Elon Musk da destekliyor yine. Destekleyen tweetler attı abi. Hastane masraflarını falan karşılarım tarzında bir tweet gördüm ama çok detaylı bakmadım.
Evet,
Öyle bir şeyler yazmıştı.
evet,
Dünyada büyük gündem oldu şu an. Ortalık karışık.
evet, evet abi.
Bu Trump'ın tabii şeyini de etkileyecektir.
Aa,
Seçim potansiyelini de arttıracaktır pozitif yönde.
evet. Seçimler büyük ihtimalle cepte diyebiliriz buna.
Evet. Sonuç belli. Peki aslında bu güzel bir emare. Neden? Madem seçimler cepte yorumu yapabiliyoruz ve bu adam Bitcoin'i cayır cayır destekliyordu. Geldiğimde bütün coinleri serbest bırakacağım tarzında şeyler söylüyordu. Yani hepsini destekleyeceğim gibi. Özellikle Bitcoin taraftarı bu adam.
Evet,
Çünkü şeyde mesela bunun yakın arkadaşı o Robert Kiyosaki var ya, Zengin Baba Fakir Baba kitabının yazarı.
evet.
Hmm, O zaten bayağı Bitcoin fanı ve Trump'ın da yakın arkadaşı işte. Zaten finansal danışmanlığını ondan alıyor falan olabilir yani birlikte kafa yoruyorlardır. Madem bu adam için seçimler cepte diyoruz. Şu anki 60 bin dolar muhtemelen bu adam seçildiğinde birkaç ay içerisinde belki 100 bine doğru hareketlenebilir yani. Ne dersin?
Hı. Biraz zor görüyorum onu ben ya. Sonuçta çıktığı bu zamana kadar çıktığı en üst nokta var. Bugün pazar. Yani birazcık
Hayır, bir anda değil, bir anda değil yani. Bu aslında,
ha tetikleyip belki arkasına başka şeyler de alırsa diyorsun.
evet, yani esasında şunun için diyorum. Bu piyasayı yorumlayabilenler için Bitcoin adına pozitif bir işaret. Oldukça pozitif bir işaret. Şu andan itibaren yatırım yapılıp birkaç ay beklenebilir. O adam geldiğinde 100 bin dolarları görecekse şu andan alım fırsatı yaratmış olabilir gören gözler için.
Evet. Evet, evet. Şu an zaten fiyatlarda bir artış var.
Evet.
Altına ve Bitcoin'e bir geçiş var. Yani daha stabil olan asetlere tabii Amerikan dolarından geçiş olacaktır. Ve ama Türkiye için de hiç iyi bir şey değil. Yani e, Yani para birimi içinde, üçüncü dünya ülkeleri içinde özellikle ve gelişmekte olan ülkeler içinde öyle söyleyelim.
Evet.
Hiç iyi bir şey değil. Muhtemelen doları biraz tutmakta zorlanacaklar. Özellikle önümüzdeki hafta.
Evet, katılıyorum. Zaten Trump'ın şeyi o yani. Hani Make America Great Again sloganıyla doları da güçlü tutmaktan bahsediyor adam sürekli. Hatta Orta Doğu'daki ya da herhangi bir yerdeki savaşı bile geri çekip tüm gücümüzle içe dönmeliyiz tarzında söylemleri vardı yani.
Hı hı.
Daha da güçlenmek.
Evet, evet. Şu an aslında dolarda bir düşüş gözüküyor ama ben bunu uzun vadede yani özellikle önümüzdeki bir iki haftada böyle kalacağını zannetmiyorum.
Nerede?
Bence çok değişik şeyler olacak.
Hangi dolara baktın abi? DXY endeksine mi? Dolar TL'ye mi?
Ha yok yok, tamam, ben yanlış bakmışım galiba. Şu an 0.6 %0.6'lık bir yükselme gözüküyor ama
Neye karşı işte?
Türk lirasına karşı. Türk lirasına.
Ha, Türk lirası. Ya, pazar günü zaten şu an bir hareket yok abi. Bir şey olamaz.
Evet. Genel diğer para birimlerinde de artış gözüküyor. E, da işte bakalım yani bugün dediğimiz gibi aynen pazar yarın ne olacak göreceğiz.
Hı hı.
Ama ben altında ciddi bir şey bekliyorum yani. Uzun vadede özellikle.
Abi altının grafiği çok müsait zaten, onu yıllardır bekliyoruz. Artık geldi oralara. Ki 2400'lere çıkması da bu hareketin devamıydı zaten.
Evet.
Daha da gidecek yeri var yani, altın gitse şöyle biraz daha karışsa dünyada ortalık 4000 dolarlara çok rahat gider yani.
Şu an kilo fiyatı 77 bin dolar, 77.500. Çok ciddi bir rakam bu. Yani çok ciddi bir kar. Şu an geçen sene kaçtı yani bu? Birkaç sene önce hatırlıyorum ben bu 50 binlerde işlem görüyordu.
Abi baksana şeyin altın dolar grafiğini orada görürsün yani, hayvan gibi yükseliş var. Ayrıca dolar TL'de yükseldi birkaç sene içerisinde.
Evet.
TL olarak bakma zaten de dolar altın grafiği net.
Hmm, hmm. Evet. Çok ciddi bir fark var.
Şey vardı. Bak bakayım mesela yıl kaç? 2011'den 2020 arasına kadar abi çanak formasyonu çizmişti. Onun kulpunu da çaktı işte son 4 yılda. Çanak ne deniyordu ona?
Hmm.
Fincan kulp formasyonu teknik analizle. Zaten bu çanağın derinliği kadar bunun yükselmesi lazım. Bakalım abi, 1900'den 1000 dolar arasında bir çanak derinliği var. 900 dolar demek bu da. 1900 artı 900 ne ediyor abi? 2800.
2800.
Aynen. Şu an bu teknik formasyonun çalışması anında ki çalışmaya başladı zaten 2400'lere bu hareketle geldi. Bu formasyon tamamlandığında 2800 dolarlara gelecektir altının ons fiyatı.
Hı.
Ama tabii daha ne kadar karışırsa o kadar da yükselir. Önü çok açık şu an ya. Önünde hiçbir şey yok altın. Zaten doların altı boş.
Evet, evet,
Bunları da biliyoruz. Para basmaya devam edeceklerdir. Onları da biliyoruz.
evet. Yani altın zaten tabii ki şu an güvenli liman. Her zaman öyleydi.
Her zaman öyle. Zaten halkın ortak aklı gibi bir şey abi yani adamlar yıllarca aynı şeyleri görmüşler.
Evet,
Her güçlenen hükümet para basmaya devam etmiş ve enflasyon olmuş ve altın değerini korumuş. Bu Türk toplumunda aktarıla aktarıla gelmiş.
evet.
Çin'de nasıl altın kullanımı? Herkes alıyor mu Türkiye'deki gibi?
Yani tabii ki Asya'da abi bütün ülkelerde bence altın ciddi bir değere sahip. Çin'de zaten çok farklı. Ve standardın dışına bile çıkılıyor burada.
Ne gibi abi?
Altında Çin standardı da var. Şimdi şöyle ki biz bunu Türkiye'deki kuyumcularla da bayağı tartışmıştık daha önce. Saflık konusunda vesaire.
Evet.
Türkiye'de biliyorsun yüzük vesaire yapıldığı zaman genelde mesela e, yüzde işte 21 ayar mı diyorlar? 18 ayarda mı? 18 ayarda vesaire yapılıyor yüzükler.
18 lira abi. Evet.
Sert olması için altını farklı maddelerle işte bakırla karıştırılır.
Evet.
Ne bileyim farklı metallerle karıştırılır. Farklı renklerde elde edilebiliyor. Bu da sertlik veriyor tabii.
Hı hı.
Ve ama bu da içerisindeki altın oranını düşürüyor tabii.
Tabii ki.
E, ama Çin'de mesela bunlar var tabii. Bunlara ek bir de saf altından yapılan takılar var. Özellikle hani geleneksel takılar diyelim. Daha böyle eski kafalı kesim ya da küçük şehirlerde yaşayan insanlar bu tarz şeyler alıyorlar.
Hı hı. 24
Özellikle evlenme vesaire döneminde.
Aynen.
Yani şöyle söyleyeyim, gidip bir evlilik yüzüğü alıyorlar mesela. Saf altın %99-99.
Aynen.
E, Türkiye'de ya da diğer ülkelerde bulamazsın böyle bir şeyi. E, ve hani yumuşak yani.
Benim bildiğim 24 karat o anlama geliyor zaten ya %99.
İşte yapılmıyor, o yüzük yapılmıyor mesela.
Ha, yüzük yapılmıyor. Evet. Doğru.
Sert olması gerekiyor. Çünkü altın safken çok yumuşak oluyor. Hani filmlerde olur ya, eski Amerikan filmlerinde falan böyle ısırır altını büker dişiyle.
Evet.
Aynen o şekilde yani yüzüğün saf altından yapıldığı durumda işte eline üzerine ufak bir şey düşsün, bir bardak mardak düşse o altın yamulur yani parmağın.
Yamuluyor evet. Doğru.
Burada var yani dediğim o. Öyle çok kalın oluyor zaten onlar. Böyle bayağı kalın da, malzeme altından yapılıyor. Ciddi bir oranda altın dökülüyor oraya. Türkiye'de öyle şeyler biraz daha farklı tabii. Yani o yüzden dolayı burada ciddi altın alımı yapılıyor. Zaten biliyorsun Çin çok uzun dönem herhalde 1,5 yıldır falan altın alımı yapıyordu. Geçen ay ya da ondan önceki ay durdurmuş olmaları lazım.
Evet. Geçen ay durdu aynen.
Evet. Yani altın çok farklı bir konu. Yani o konuda çok konuşabilirim aslında ama e, burada diyorsak şöyle söyleyebilirim. E, yani genel olarak şu an gerçi Türkiye'de de altında sorunlar var. İthalatı konusunda. E, yani altın Çin'de çıkartılıyor tabii ama dışarıdan alım tabii çıkartılan belirli bir miktarda.
Hı.
Dışarıdan alım da yapılıyor. Fakat burada ithalat için sadece 4 firmaya izin verilmiş durumda. Onlar da devlet firmaları. Yani kafanıza göre özel bir firma çıkıp böyle altın ithalatı yapamıyor.
Türkiye Türkiye'de de öyle abi aynen.
Ya şimdi Türkiye'de daha önce altın ithalatı yapılıyordu. Hala da yapılabilir muhtemelen. Özel firmalar yapıyor. Fakat şöyle bir şey oldu. Geçen sene ya da ondan önceki sene olması lazım.
Kota, kota konuldu.
Hatırlamıyorum şimdi. Evet onu bir devlet bir önünü kapattı, birazcık zorlaştırdılar.
Hı hı.
Darphaneye vesaire bağlandı. Ödemelerin yine Devlet Bankası üzerinden, neydi o? Takas Bank mıydı? Emlak Bank mıydı?
Takas abi.
Öyle bir banka sanırım, Emlak Bank diye hatırlamıyorum şimdi.
Hı
O bankalardan birisinin üzerinden yapılması vesaire gibi böyle bayağı zorluklar çıkartıldı. Yani tabii yine kotalar vesaireler var orada da yine yapılıyordu, yani yapan firmalar vardı.
hı.
Şimdi onlar böyle şeyler zorluklar da çıkartılınca özellikle hani işlenmemiş altında çoğu kişi bayağı zorlanıyor şu an duyduğum kadarıyla hani ithal etmek için altın konusunda.
Zorluklar da çıkartılınca özellikle hani işlenmemiş altında
Sanırım o kotaları bu yıl biraz gevşettiler. Geçen sene geldi o kota olayı da. Hmm.
Onu bilmiyorum detayını ama hani hala da zor diye biliyorum.
Bir tık gevşek gibi hatırlıyorum.
Çünkü darphaneye vesaire girmesi gerekiyor.
Tabii tabii.
Altın giriyor, 10 gün gümrükte bekliyor vesaire gibi şeyler duymuştum.
Ya zaten onun kendini özel şirket kurup yapman dediğin gibi bayağı zor. Ama yılların şirketleri zaten devam ediyor. Nadir Gold gibi mesela. Onun gibi bir şirket var.
Evet evet evet.
Onlar devam ediyor zaten. Ana ithalatçılar.
Evet. Evet.
Onlar.
Evet. Ya tabii canım zaten hani alan kişiler belli bunu da. Ama onlara bile hani zorluk çıkartılıyor şu anda. Ben burada da dediğim gibi dört tane firma yapabiliyor sadece. Başka kimse yapamıyor. Ama iç pazarda tabii bayağı serbest. Hani lisansını almak vesaire kolay. Çok hani aşırı zor değil. İç pazarda yine alım satımını yapabiliyorsun. Fakat hani iç pazardaki altınlar ithalatla sınırlı. Sonuçta üretimi sınırlı olan bir metal bu. Hani ne diyeyim kazılması, çıkartılması sınırlı.
Hı hı.
Sınırlı sayıda olan bir metal. Ya diğer ülkelerde böyle değil mesela. Singapur gibi, Hong Kong gibi yerlerde çok hani lisans alınması, hatta Hong Kong'da lisansı da yok bunun.
Allah
Direkt ithalatını vesaire çok rahat yapabiliyorsunuz. E, mesela Dubai'de de bayağı rahat diye biliyorum bu işler. Yani o yüzden dolayı ciddi ölçüde işlenmemiş altın Dubai'ye gider. Özellikle Afrika'dan bile Dubai'ye ciddi ölçüde, ciddi miktarda altın gidişi oluyor.
Ne için abi?
Yani
Şey mi? Vergisiz olduğu için.
şimdi hayır, sadece o vergisizlikten değil, vergisiz tabii. Ama hani Asya'da Araplar da dahil, hani Dubai vesaire o bölge kesim biliyorsun altını da seviyorlar. Genel olarak bence Asyalıların hepsi altını seviyor. Altın almayı seviyorlar. Ve hani altın biliyorsun güvenli liman. Ve hani o tarafta vergi de yok. Ve hani güzel bir materyal, güzel bir aset diyeyim. Hani paranı elindeki nakit parayı direkt koyabileceğin güvenli bir yatırım alanı. Şimdi bu iş içinde en uygun kesim çok ciddi parası olan yatırımcılar. Elinde çok ciddi miktarda parayı tutan kesimler. Bunlar da Dubai gibi ülkelerde oldukça fazla bu insanlar, değil mi?
Evet.
Yani bu yüzden altının da oraya gitmesi bence gayet mantıklı geliyor bana. Tabii farklı sebepleri de var tabii de o konulara bence girmeyelim şimdi. <laughs>
Yani tabii bir de bunların yanında bavul ticaretleri falan da var ama çok küçük kalıyordur diye tahmin ediyorum.
Tabii şimdi vergi olmayan bir yerde bence bavul ticareti yapmaya da gerek yok diye düşünüyorum ya.
Yok.
Hani bavul ticaretinden ziyade yasa dışı yollardan ihracat ve ithalat tabii ki her yerde oluyor bir noktada ama belki hani tek taraflı, hani ne bileyim altının çıktığı yerde belki yasa dışı bir ithalat oluyordur ya da yasa dışı işlemler oluyordur ve bunlar hani belli ülkelere gidiyordur, onu bilemem, ona bir şey diyemem. Yani oluyor, onu biliyoruz tabii zaten.
Peki abi. Yani özetleyecek olursak gündemdeki Trump'ın suikastiyle tetiklenen sınırlı ve riskli yatırım araçlarındaki artış önümüzdeki günlerde sanki gerçekleşecek gibi, birkaç ay içerisinde gibi öyle bir sinyal alıyoruz şu anda.
Evet.
Dünya çünkü Trump'ın seçilmesi demek diktatörler çağının başlangıcı demek gibi bir şey oluyor yani bir süre daha.
Evet, evet, evet. Yani bir noktada öyle gören bir kesim var tabii.
Hı.
Ama hani ne olacağını bilemiyoruz. Tabii hani Amerika'da da bence bana sorarsan kimin başkan olduğunda çok önemi yok. Hani ha Trump olmuş, ha başkası olmuş.
İlla ki. Evet.
Hani ne olacağını da bilemeyiz ama bekleyip göreceğiz. Ama seçimlerde tabii bence özellikle Biden'dan sonra Trump oldukça güçlü bir şekilde gelecek şimdi bu olaydan da sonra.
Evet.
Seçimler yani adamın cebinde şu an. Eğer ölmezse ya da bir şey olmazsa Trump o zaman, o güne kadar tabii. Sonuçta yaşı da oldukça var.
O zaman şimdiden Trump'a hayırlı olsun diyelim.
Evet, evet. İşte sonra başka bir konuya gelecek olursak şimdi genel olarak altın, bitcoin ve Trump konuşuluyor genel olarak gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Elon Musk bir şekilde haberlere, evet, dahil olmaya çalışıyor.
Dahil olmuş.
Onun dışında baktığım zaman yine ekonomiyle ilgili haberler görüyorum. İşsizlik, yapay zeka vesaire. Genel şeyler. Yani her zaman gördüğümüz, göreceğimiz şeyler, alıştık artık.
Dünya tüm hızıyla gitmeye çalıştığı yere doğru gidiyor.
E, aa, değişik bir haber gördüm onun dışında.
Ya
AT&T'nin hacklenmesi, seninle onu konuşmuştuk daha önce.
evet. O da çok ilginç bir olay.
Evet.
Çok fazla bir kullanıcı datası çalınmış.
Son dönemde özellikle oldukça karşılaştığımız şeyler, yani oldukça fazla karşılaştığımız şeyler. Herhalde bu sene bayağı ikinci, üçüncü falan oluyor böyle büyük data çalınmasından.
Abi olabilir çünkü şu an bildiğin üzere LLM çağındayız, yapay zeka çağındayız ve en büyük ihtiyaç Big Data. Şirketler Big Data'ya susamışçasına saldırıyorlar. Hatta fonlanmış bile olabilir deyip bir komplo teorisi işin içerisine atmak isterim.
Olabilir. Olabilir.
Aynen.
Ki yani zaten müşterisi hazır. 10 kişiye bile satılabilir böyle bir data.
Ki abi ben müşterisi az, yaptıran zaten hani ihtiyacı olan bir şirket olabilir. Bu kadar büyük data.
Tabii. Tabii kesinlikle.
İsim verip zan altında bırakmak istemem bazı yapay zeka şirketlerini ama
Yani yani evet.
bayağı vahşi.
Her şey şu an AI dönemindeyiz. Hani AI çağındayız ve hani her şey çok hızlı ilerliyor şu an. Artık yani yakalayamıyoruz.
İmkansız abi ya. Teknolojinin içinde olmamıza rağmen, özellikle sen Şangay'da bunları takip etmene rağmen onlar kadar hızlı olmak imkansız neredeyse.
Evet, evet. Yani Apple'ın headset'i bile artık hani konuşulmuyor.
Evet.
Ciddi bir konuşuluyordu.
Abi üzerine neler
Yani AI <laughs> evet. Yani Apple AI eklemesi, yani Apple'ın cihazlarına AI eklemesi daha büyük bir haber oldu sanki bundan.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Ki hala gelmedi mesela güncelleme. Onu yapacağız dediler ama yapamadılar henüz.
Evet. Evet, sonra bekliyorsun.
Ben şey, tabii ona bayağı pusuya yattım, bekliyorum. Developer update'lerini de almama rağmen hala gelmedi öyle bir özellik. İlginç. İlginç. Yani OpenAI de benzer sunumlar yaptı. Çok farklı şeyler anlattı. macOS'ta asistan falan gösterdi. Ve bunun üzerinden yaklaşık 2-2,5 ay geçti. Halen onlar da gelmedi mesela. Çok enteresan.
Evet. Ama Apple'da genelde böyle oluyor bazen. Hani bir sunum arkasından cihazın ya da icadın gelmesi bayağı bir sürebiliyor.
Tabii. Tabii. Aynen. Zaten biraz hazırlıksız yakalandılar Apple adına ya da ne bileyim. Yazılım anlamında hazırlıksız yakalandılar önce. Tabii donanım uygundu. Neural Engine'li çipleri geliştirmişlerdi zaten ama yazılım için biraz böyle hızlı alelacele bir şeyler gösterdiler gibi hissettim ben. Bilemiyorum. Uzaktan gördüm bu.
Evet. Yani işte tabii ki yani acele şimdi gidip sonuçta rakip firmadan alım yapıyorlar bir noktada.
Evet.
Hani dolaylı yoldan diyelim.
Yani istemedikleri anlaşmalar yapıyorlar belki de.
Yani e, evet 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 evet. Ama yani bunu yapmaları kendileri için iyi olacak.
İlla ki.
Sonuçta artık hani gerçi eskiden biraz daha hani nasıl diyeyim daha güçlü rakiplerdi belki ama şu anda Microsoft'la da o kadar hani ciddi bir rekabetlerini de göremiyoruz ya aşırı hani eskisi kadar diyeyim.
Tabii
Tabii hala rakipler de.
yani çok aslında şey de oldular. Biraz ayrıştılar gibi. İki farklı kulvar var.
Evet.
<clears throat> Var gibi görüyorum ben de dediğin gibi.
Birbirlerini destekliyorlar aslında. Yani,
Tabii abi ikisi de Amerikan firması yani bak. Neden olmasın?
yani aynı sektörde sonuçta düşünsene hiç rakibin olmamasını. Yani hoş bir şey olmazdı ama ilk bir rakibin olursa tabii ki güzel daha güzel oluyor. Daha heyecanlı oluyor.
Tabii ki ve o rakip senin kendi tanıdığın, bildiğin, aynı kökten biri ise o zaman müthiş yani. Dualiteyi kendin yaratmış oluyorsun abi.
Yani her türlü kazanan yine o zaman Amerika oluyor.
Aynen öyle. Alternatif sınıf. Hatta bunun bir ismi vardı ya. 2 yaşındaki çocuklara mı, 5 yaşındaki çocuklara mı ne yapıyorlar? Sen belki biliyorsundur. İki tane seçenek sunuyorsun abi. O mu bu mu diyorsun. Çocuk karar verdiğini sanıyor ama ikisini de sen sunmuş oluyorsun. Kendi karar verdiği için cazgırlık çıkarmıyor, çingar çıkarmıyor.
Evet.
Ama seçenekleri sen veriyorsun.
Evet. Seçim hakkın var ama sadece birini seçebilirsin.
Hı.
Buyur. Seçenekler bunlar.
Evet.
O da güzel. O da güzel.
Bizim demokrasi gibi işte ya.
Yani yani e, asıl yöneten kim acaba?
İşte. Aynen öyle. Kaderin üzerinde kader vardır.
Bizim evet, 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 evet. Yani bu bazen şirketlerde de olur ya. Hani bizim şirketimiz çalışanlarına, fikirlerine değer verir. Biz bir e, çalışan e, çalışan odak aile gibiyiz, hani çalışan odaklı firmayız.
Aileyi.
Ne deniyor ona? Employee owned company vesaire.
Evet.
Ama kararlar CEO'dan çıkar önce. Ya da işte CEO belli şeylere onay verdikten sonra oya sunulur, oylamaya sunulur.
Ya esasında şeyin çıktıları bunlar yani. Kapitalizmin çıktıları var. Kötülemek için söylemiyorum ama ana sistem aynı olunca demokrasi de buna uygun oluyor. Çocuk yetiştirmen de buna uygun oluyor. Şirket politikası da buna uygun oluyor.
Evet.
Esasında onun kapitalizmin de üzerinde belki dualiteyle alakalı olabilir yani. Hayatın genel kurallarıyla alakalı olabilir. Hayat böyle çalışıyorsa sistemde en uygun sistemde böyle çalışınca oluyor belki. Bilemiyorum.
Evet.
Yani artık dünyanın gerçekleri bunlar. Özellikle son Facebook'un bu icadından sonra diyelim hatta.
Evet.
Yani iletişimin hızlanmasından sonra WhatsApp vesaire gibi şeylerin hayatımıza girmesinden sonra artık dünya çok değişti yani.
Evet.
Yani her yer aynı hale geldi.
Tabii tabii, standartizasyon çakıldı ya resmen.
Evet. Ben şu an hani açık konuşayım. Büyük şehirlerde yaşayan, farklı ülkelerde yaşayan insanlar arasında çok büyük farklar görmüyorum yani.
Tabii ki aynılar ya. Abi aynı kültür veriliyor ki hepsine. Herkes aynı şeyi izliyor. Herkes Netflix izliyor.
Evet, evet, evet,
Spotify dinliyor. YouTube izliyor.
evet, evet.
Aynı şeyleri, yemekleri yiyorlar belki de.
Evet.
Hani pizza mesela atıyorum.
Yemekler bile aynı artık kalmadı yani.
Aynen. Aynen. Diversity bitince çıkan insan da aynı oluyor.
Evet, evet. Yani şu an tabii ki ben mesela Asya'da yaşıyorum ama hani Asya yemekleri var vesaire tabii ki ama şimdi gençlere baktığım zaman yedikleri yemekler bence çok farklı değil.
Hı hı.
Türkiye'deki yaşamlarda tabii ki sağlıklı yemek vesaire, salata yiyin, işte şunu yapın, bunu yapın, hemen hemen aynı şeyler yani.
Evet. Şeker gibi.
Sandviç yiyin, <laughs> şekerli yiyin, dondurma yiyin.
Aynen. Mesela.
Yani.
Peki abi.
Et yemeyin.
O zaman bu haftalık gündemimiz bu kadar diyebilir miyiz?
Tabii tabii. Evet,
O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
görüşürüz.
Görüşürüz.